Evet sevgili dostlar, herkese cümleten selamun aleyküm. Şimdi çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın, ee, kodları bize bırakın, biz size anlatalım. Videoyu atlayan olursa Telegram'dan cevap vermem. Bunun baştan uyarısını yapayım. Çünkü yüz kişi yazıyorsa doksan dokuzu bu anlamama yüzünden geliyor. Geçen vermiş olduğum videodan da aynı bu şekilde oldu. Atlıyorsunuz dostlar. Atladığınız zaman anlamıyorsunuz. Şimdi öncelikle Telegram'a gelin, katılın. Ücretsiz. bin yedi yüz on kişiyiz. Normal blog grubumda da yüz elli kişi var. Şimdi e, herhangi bir karşılaşmaya giriyoruz. Bunun e, bu karşılaşmanın hani ilk yarı maç sonucunun açık olması lazım. Birinci kaidemiz, kuralımız, şartımız budur. Öncelikle dostlar iki yüz e, şu I M S'deki kodu görüyorsunuz, beş haneli. otuz üç bin iki yüz otuz yedi. Geçen videoda da aynı bu kod üzerinden ilerledik. Ama ne yazık ki çoğu kişi anlamadı. Zaten bu işi herkes anlasaydı herkes bulurdu. Zor bir şey, matematiksel işlevler gerektiriyor. Şimdi arkadaşlar ilk yarı maç sonucu kısmındaki beş haneli kodun son üç hanesini ilk iki haneye bölüyoruz. Bakın iki yüz otuz yedi bölü otuz üç. iki yüz otuz yedi, iki yüz otuz yedi bölü otuz üç. Şimdi iki yüz otuz yedi bölü otuz üç doğru. Arkadaşlar yapmanız gereken işlem baştaki sayıyı görmeyip sondaki virgülü, yani virgülden sonrasını, virgüldeki son, virgülden sonraki rakamımız on sekiz. Şimdi on sekizin bize burada kattığı anlam nedir? on sekizin burada bize kattığı anlam aynı burada olduğu gibi noktadan sonraki on sekiz rakamıdır. Bakın noktadan sonraki on sekiz. Şimdi noktadan sonraki on sekizde ne var bakalım. Şöyle ufaktan ilerleyeyim ben. Bakın videoyu atlamayın. Atladığınız zaman anlamıyorsunuz. Arkadaşlar ikinci yarı sonucu bir. Noktadan sonrası on sekiz. Sıkıntısız bir şekilde e, gelmiş. Hemen bunu kapatıyorum. Antalya'ya geçtim. Sivas. Bakın geçmeyin. Detaylıca çayınızı çorbanızı alın. Güzel bir yerde izleyin. Şimdi I M S'ye geldim. iki yüz altmış dokuz bölü otuz üç yaptım.
sekiz nokta on beş. Yani bize ne lazım? on beş rakamı. Noktadan sonraki on beş rakamı. Bakın on beş nerede var bakalım. Size bakın biraz sonra çakışmaları da söyleyeceğim. O çakışmalara da dikkat edin. O yüzden atlamayın diyorum. Ee, bakın dostlar. X ve alt üç nokta on beş. Bakın üç nokta on beş. Yani burada yapmamız gereken X ile alt almak değil. Zaten şu maçın X olma şansı biraz riskli. Burada alabileceğimiz tek seçenek alttır. Ne alt peki? üç buçuk alt. Sivas'ı geçtim. Ee, şimdi Fener'e geldim. üç yüz yetmiş dört bölü otuz üç yaptım. üç yüz yetmiş dört bölü otuz üç. otuz üç. Bakın on bir nokta otuz üç. Sonra otuz üç olanı bulacağız. Bakın. Çok basit bir işlem ama atlamayın çünkü biraz sonra çakışma olacak. Bakalım otuz üç var mı burada? Ben ekledim ama yine de bakmam lazım. otuz üç olanı. Sanki vardı, ben göremedim de. Tekrardan bakalım. otuz üç. Sonu otuz üç olan. Ee, şu an göremedim ama büyük ihtimal var. Neyse geçelim. Bursa'ya geçelim hemen. Vakit kaybetmeyelim. Videoda uzamasın. sekiz yüz yedi bölü otuz üç. sekiz yüz yedi bölü otuz üç. Sonundaki rakam kırk beş. kırk beş arıyoruz. Bakın çok basit bir işlem. Ee, bu işlemi herkes yapabilir. Matematiğiniz varsa bölüm işlemi yapabiliyorsunuz, hesap makinesinden yapabilirsiniz. Bakın sıfır iki birinci yarı sonucu sıfır ikinin oranı bir kırk beş. bir kırk beş sorunsuz bir şekilde Bursa maçında da gelmiş. Gençler Birliği Kocaeli. Bakın atlamayın, izleyin, anlayın, öğrenin. dokuz yüz elli üç bölü otuz üç. seksen yedi. Bakın arkadaşlar seksen yedi. Sonundaki rakamın noktadan sonrasının bizim için seksen yedi olması lazım. Peki burada seksen yedi nerede var? Hemen bakalım, devam edelim. seksen yedi arıyoruz. Birinci yarı sonucu sıfırdaki bir seksen yediyi herkes görmüştür herhalde. Tottenham, West Ham. Bunda çakışma vardı. Şimdi seyredin olayı.
üç yüz elli altı bölü yirmi. seksen. Sondaki biz seksen arıyoruz. Şimdi seksen. sekiz nokta seksen var bakın. Şimdi sekiz seksen var. bir buçuk alt. Şimdi bu maça girip <laughs> bir buçuk alt zaten gelmeyeceğini herkes bilir. Şimdi devam edelim. sekiz sekseni geçtim ben. Sonundaki sekiz sekseni buluyoruz. Bak üç seksen bir ile üç buçuk üst. Şimdi burada bir çakışma var. Burada tercih sizin olacak. Benim değil. Biz zaten ne olacağını biliyoruz. Biz bu kodlardan skorların hepsini de biliyoruz. Sadece bunlar örnekler. Şimdi sekiz seksen dedik. Sonundaki sekseni arıyoruz hala. Seyredin şimdi. Bakın dokuz seksen. Gol atacak takımlar. Sizce olur mu? Olmaz. Ama bir de burada ne var bakın. Ee, nerede o? iki nokta seksen. En çok gol olacak yarı. Birinci yarı. Şimdi bu gollü olacak bir maç olduğu için gol olacak yarıyı birinci yarı alabilirsiniz. bir ile üç buçuk üst de alabilirsiniz. Bunlar mantıklı. Ya da gidip bir buçuk normal üst de alabilirsiniz. Arkadaşlar üç yüz dört yüz like gelmesinden sonra e, videoyu devam ettirmem. Baştan söyleyeyim. Like atın, yorumlara atın. Emek veriyorum burada. Kimse size durduk yere bu taktikleri vermez. Bunları sizlerin izlediği gibi onlar bizi izliyorlar. Patlatıyorlar zaten. Gelin gruplarımıza. Kazanmanın tadını çıkartın. Ee, çamur atanlara itibar etmiyorum bile. Onlar boş insanlar. Gerek yok onlara. Kendinize çok dikkat edin. Taktikler için Telegram'a gelin. Oradan da devam edelim. Herkese bol şans diliyorum. Kolay gelsin.